Hadi gel Ahmet'im. Şarkı yapalım gel. Bizim gençler haram haram. Ah bitti deryan gittiğimiz kızların şarkı söyleyene. Ah bitti deryan burada dünya haraları. Ahmet'im öyle değil lan. Öyle keko şarkıları. Böyle hastası olanla tedavi edecekler. Yapamadım, sevemedim artık sen bensin. Benim ortam aşağı bebeğim. Sen de şarkı söyle.
Tamam bebeğim.
Ama siz şarkı söyleyene hastası olanla tedavi edecekler.
Ama siz saatesiniz. Hadi tava evet yeter.
Hadi gel şarkıya devam. Dur sonra ah bitti deryam bura dünya haberi.
Yok. Ya böyle.
Dur sonra keko şarkıları. Kekolar yarısı abi ama Enes Batur'un yarısı abi.
Şimdi
Siz gittiğimiz gelirlerini döveriz ama bu duvardaki herkesi döveriz ama kepçe kulakları göz keseriz ama
ne? Ama tepsi tulapı ama
sizi dövdük, bıçakları bize kesemedik ama siz beksiniz, ama siz ortaksınız, biz sevmedik sizi. 10.000 2 like gelsin, 10.000 like gelsin, 4 like gelsin. Bizim için gelsin like'lar yaklar. Size göre geldim kızlarım bize göre. Eşeklerin boynundan oktuk böyle ne güzel. Yedik yedik bitmedi. Bitti bitti ama kedileri ısırana kadar bitmedi. Bitmedi bitmedi. Size göre geldik. İki bitti. Tabii geldi video çekene kadar bir sürü like'lar geliyormuş be. Ama siz 10.000 like attığına göre like attığınızda abone olmayı unutmayın. Hadi ve bay bay.
Bye bye.
Tamam.